Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Beni Fastjet 2'den tanırsınız. Destroyer ismim. Size konsollarımı göstereyim istedim, tanıtayım istedim. Tabi burada en büyük, en çok da emeği geçen sevgili toprağım Kemoplay, Kemal abimizin yaptığı konsolu tanıtmış olacağım. Ondan aldım bu ikisini de. Alt taraflarını ben kendim yaptım özel olarak. Ama burada en önemli olan mevzu ürün kalitesi, plexi kalınlığı vesaire. Onlarla ilgili size biraz bilgi vereyim istedim. Gördüğünüz gibi iki tane gri, bir de siyah olarak iki tane konsol aldım. Üst kapaklarını Kemal kardeşimden aldım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, İspanyol Lorenzo kol, metalik gri, metalik kırmızı olarak Gamba Gravity tuşlar, OLED ekranımız olsun. İşçiliğine hiç değinmiyorum bile. Birinci sınıf kablolama yöntemi. Kemal abim ellerine kollarına sağlık. Mükemmel bir şekilde cihaz hazırlayıp gönderiyor. Plexi kalınlığımız 18 milim. Bunun 13 milimi de var ama Kemal kardeşim ona da bir çözüm bulmuş. Yani bu işe çok emek sarf ediyor, çok emek veriyor. 13 milimin altına da yine 5 milim bir aparat takarak, yine plexiglas'tan bir aparat takarak bunu da 18 milim aynı bu kol yüksekliğinde ayarlayıp isteyen arkadaşlara, meraklılarına gönderiyor. Özel işler de yapıyor. Kasa olsun, çift kişilik konsol olsun. Yani tek geçeceğim bir abimiz sevgili toprağım. Tuşları falan mükemmel. Kol harika. Tuşlar gerçekten harika. Plexideki baskıyı görüyorsunuz. Özel olarak bunları da bastırıyor Kemal abimiz. Gördüğünüz gibi USB çıkışı. Bildiğim kadarıyla kart sistemi de USB 3.0 ile çalışıyor. 2.0'da çalışıyor tabii ki. Yani alttaki çalışmayı tam olarak size şu an gösteremeyeceğim. Ters çevirmem gerektiği için. Ama mükemmel bir kablolama sistemi, düzenek. Adam özen gösteriyor yani tek kelimeyle. Böyle bir konsol yani herkese nasip olsun. Gerçekten çok güzel oyun oynanıyor. Yani şöyle tek kelimeyle Mercedes Maybach. Öyle söyleyeyim.
Müthiş oldu. Her ikisi de. Yani yıllarca kullanabileceğiniz taş gibi bir konsol sahibi olursunuz. Tekrar Kemal abime teşekkür ediyorum. Ellerine, kollarına, emeğine sağlık diyorum. Yani konsol alacaksanız direkt olarak Kemal abimizi arayabilirsiniz. Kendisi zaten akşamları yayın yapıyor TikTok'ta olsun. Ulaşabilirsiniz kendisine. Tekrar teşekkür ederek videomu sonlandırıyorum. Hepinize selamlar.